Bugün günlerden yine sen. Birkaç kelime dökülür kalemimden. Ne geçmişe dair bir iz, ne de gelecekten haber var. Gözlerimin buğusunda deryası saklı. Deryası geçilmez bir sonsuzluk kapısı. Bir sigara yakıyorum. Yakıyorum ama sana mı kaderime mi bilmiyorum. Yazan ellerim titrek. Dokunduğu tende kaldı sıcaklığı. Tenimin bir daha ısınmayışı bundan olsa gerek. Hiçbir yastık omuzum kadar rahat olamaz. Ve hiçbir suskunluk bu kadar ahenkli değil. Kimsenin duyamadığı melodiler kelimeleşir dilime, pelensek olur. Sonrası bir huzur ki sorma. Bir merdiven boşluğuna saklanır düşler. Ah diyorum, şu çam kokusu çektikçe buram buram sen kokar. Yüzümdeki tebessüm o ağacın gölgesinde, dudağından aldığım şarapta saklı tadın. Bir sen ki gülüşü ömre bedel. Saatlerin telaşı olmasa diyorum. Koşturup duruyor akreple yelkovan. Patika yollar daha fazla uzasa ve yakan güneş hiç batmasa o limanda. Esen rüzgarla hapsolsak o zaman dilimine. Dökülen şarap bizimle yıllansa o topraklarda. Dudaklarından dökülürken tekrar tekrar en çok sana yakışır adımı söylemek. Çocuk sesleri içinde kayboluyoruz bir kuytuda. Ah, sevilmek hiç böyle güzel olmamıştı. Oysa ki ne çok hayat sığdırdım ömrüme. Denizin ortasında kaybolsa siyahla beyaz. Gördüğümüz tüm kara parçaları bizim evimiz. Ben üşürken sen yine ısıtsan sıcak nefesinle, üç beş balıkçı teknesine el sallasak seninle. Güne vedamız yine birlikte. Dudağımda kalan son öpücükte kalır sevincim. Suyun akışı gibi geçer zaman, her şey seni sevmekle başlar. Sonsuzluktur sonu. Bitmez bu topraklar. Bu hava içinde saklar seni.
İzlediğimiz bu filmin kahramanlarıyız. Görünmeyen sonlu bizden öte, her yalnızlık biraz sen, biraz ben ve ki biz her seferinde sonsuzluk içerisinde bitmeyen aşka tekabül ederiz.